Evet arkadaşlar, başkentten hepinize hayırlı günler. Başkentte gerçekten harika bir Türkiye'nin en büyük fuarı Zeluj Fuarı'ndayız. Burada Aktürk, Aktürk gofret var. Gerçekten damaklara zevk veriyor. Tat araması olsun. Geldiğiniz zaman da şeker ihtiyacınızı gelip buradan karşılayın. Evlerinize alın. Akşam sohbetinde gofret, Aktürk gofret. Evet hanımefendi kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sema ben, Sema Sarı.
Sema Hanım, evet buyurun.
Aktürk firması otuz üç yıllık bir Ankara firmasıdır kendisi.
Evet.
Macunköy'de işi, tabii Macunköy'dedir iş yerimiz tabii.
Macunköy. Evet.
Hem üretim hem de dağıtım yeri Aktürk.
Evet. Evet.
Helva, reçel, lokum, gofret birçok ürünlerimiz, evet, ürünlerimiz mevcuttur, bulunmaktadır.
Bunlar değil mi?
Çok teşekkür ederiz.
Harika. Geldikleri zaman başkentler yoruluyorlar ya. O esnada gelip bir şeker ihtiyacını.
Evet. Aa, kesinlikle sabahleyin bir tanesi geldi, dedi ki şekerim düştü dedi, şekerimin yükselmesi <laughs> gerekiyor dedi. Bir tane gofret aldı, şekeri yükseldi, kendine geldi.
Evet. Arkadaşlar gerçekten harika bir marka çıksın.
Evet.
İsmi yeter. Aktürk değil mi?
Kesinlikle Aktürk, kesinlikle içi yeter.
İsmi yeter.
İçinde Türk kelimesi geçen şeyler yeter.
Yeter bize değil mi? Kolay gelsin Sema Hanım.
Kesinlikle aynen öyle. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Gerçekten genç başkanım Bitki Evi, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Bitki Evi var. Altın Park'ta fuar alanı içerisinde. Evet kardeşim kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ayrı da bir güzellik katmışsınız ortama.
Çok teşekkür ederiz.
Başkentlere mesajınızı alayım hocam. Geldikleri zaman yılbaşına mı, özel günlerine.
Ee, tüm halkımıza buradan e, selamlar e, iletiyorum.
Evet.
ANFA e, Bitki Ev olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak e, halkımıza hizmet vermekten gurur duyuyoruz.
Evet.
Mansur Başkanımızın da katkılarıyla e, burada fuar alanında bütün arkadaşlarımıza e, çok teşekkür ediyoruz. Bizi tercih ettikleri için de e, herkese e, tabii ki tabii ki de
Evet. Ee, kesiye uygun fiyatlar var değil mi hocam? Rakam olarak da bir normaller.
tabii ki de e, burada kaktüs çeşitlerimiz var.
Kaktüs çeşitleriniz, evet.
Evet, on beş T L'den başlıyor, çok uygun.
Hı. Evet.
Ee, iç mekan bitkilerimiz var burada.
Evet.
Ee, yer bitkilerimiz var. Balkona siklamenlerimiz var, rengarenk.
Evet. Evet.
Bütün herkesi bekleriz. Ee, fiyatlarımız çok uygun.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, bizim amacımız e, halka hizmet.
Kolay gelsin.
Mansur Başkanımızın katkılarıyla da ona da buradan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Saygılarımı sunarım. Ee, Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, hepinize ANFA fuar alanından hayırlı günler. Türkiye'nin en büyük fuarı Zeluj Fuarı başkentte Misfatır arıtma tesisi, arıtmadayız. Bu konuda ben bir bardak su içtim. Gerçekten su harika bir kalite bir su. Biz de bu konuda hanımefendiyle bir söyleşi yapacak. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Buradan başkentlere mesajınızı alalım firma hakkında.
Sağ olun. Ee, sağlıklı su, güvenilir hizmet diyoruz. Yerli üretimiz.
Evet.
Festival boyunca yüzde on beş, yüzde yirmi indirim ve hediyelerimiz olacak efendim.
Evet.
Evet. Cihazlarımız gördüğünüz gibi altı filtredir, kapalı kasadır.
Evet.
Ee, sekiz buçuk P H değerindedir.
Süper.
Şeker ve glikoz içermez efendim.
İçermez.
Evet, gönül rahatlığıyla kullanabiliriz.
Gelsinler. Burada e, değiş mesela bunlar petek değişimi nasıl oluyor efendim? Firma.
Filtre değişimleri oluyor. Filtrelerimizin hepsi garantili.
Evet ha ben onu demek istedim.
Böyle paketli şekillerde oluyorlar.
Evet. Filtre.
Ödünçlü filtrelerimiz.
Evet.
Beşli filtrelerimiz oluyor bu şekilde.
Lütfen dikkat.
Olabildiğince de uygun.
sıfır altı Ankara Fatsa
Yerli üretim olduğu için uygun fiyatlardayız.
Çok
Fatsa üç yüz
Herkesin bütçesine
güzel.
yetmiş bir plakalı araç sahibi.
uygun.
Başkentteki bayanları buraya çağıralım değil mi?
Lütfen aracınızı bulunduğu yerden çekiniz.
Herkesi bekliyoruz. Su önemlidir.
Firmayı bir daha hatırlatalım.
Misvater su arıtma sistemleri stand.
Sosyal medyada yeriniz var.
Evet, Misvater diye eklerse arkadaşlar görecekler bizleri. Geldiklerinde hediyelerimizden de yararlanacaklar.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hepinize başkentten hayırlı günler. Başkentteyiz bugün. Başkentte e, fuarındayız. Zeluj fuarı, Türkiye'nin en büyük fuarındayız. Bugün gerçekten abiyle tanıştım. Harika işler çıkarıyor abim. Saf arama. Kolay gelsin abim. İyi çalışmalar. Buradan mesajını alayım başkentler abi.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Ürünlerimizi tanıtalım.
Ürünlerimizi tanıtalım. Aslında bu ürünlerimizin çok büyük kısmı aromaterapik yağlar.
Evet.
Aromaterapik yağları birçok şekilde kullanabiliyoruz.
Şunlar değil mi abi?
Evet, gösterdiğiniz gibi. Bu aromaterapik yağlarımız kendi markamızla Ankara'da imal ettiğimiz yağlar.
Evet.
Ee, bunu mesela Ankara'daki kendi tarlamızda üretiyoruz. Daha sonra şişeleyip ondan sonra satışa sunuyoruz.
Kentarlan.
on dört çeşit on dört çeşit aromaterapik yağımız, sekiz çeşit sabit yağımız var.
Çeşit olarak kaç, kaç çeşit?
yirmi iki çeşit yağımız. Ee, gene bu yağlardan üretmiş olduğumuz.
Görüncü. Ya gerçekten emek var ya.
Onda çok büyük emek var ya. Yani kimse anlamıyor
Ya.
Kadınlar çalışıyordu.
ama anlayanlar anlıyor.
Biz gidip orada çekim yaptık da.
Ya şunun
Abi canın yerim.
Benim kızlarım kullanıyor onları.
Şunu getirdim ben çocuklara hep. Ben gittim program yapıyorum onların ya.
evet.
Onların programlarını bütün televizyonlara getirdim. Ben abi vardığım zaman sorun değil.
Çok güzel ya. Eliyle çiziyor şunları. Kolay değil ki.
He.
Biliyorum ya. Nasıl yapıldığını çektik biz onu.
Aynen.
Abicim kolay gelsin.
Onun sanırım otuz beş lira.
Güzel iş. Aa burayı değil mi? Biraz sen export tamam geç geç.
Poşet al.
Poşeti şöyle koy ya bir. Ablacığım kolay gelsin. Ama.